Bakın bakın ben ne aldım. <laughs> Sıfır tane iyi yorum olmasına rağmen, çokça kötü yorum olmasına rağmen TikTok'tan influence olup aldım. Yapıştırabileceğim iki tane kılıfım var. Şu kılıfımı çok seviyorum. Buna bir aykırı güzel duruyor gibi. Buna da aşırı uyumlu gibi. Hmm, bununla yapalım. Morla mı yapsam ya? Mora yapıştıracağım. Hadi vira bismillah. Ana yamuk oldu la. Neyse. Şöyle. Yapışsın. Şimdi sizi buna geçireceğim. Şimdi karşımda pencere var. Oraya yapıştıracağım sizi. Çok korkuyorum. Tek mal varlığım telefonum. Ana durdu ya la. Oldu. Bakayım azıcık titreteyim. Zorlayayım, çıkıyor mu? Kayıyor ama düşmüyor. Çıkmıyor yani. Oldu. Annemden de o kadar azar yedim. Şunca acık için mi kargocuyu yordun dedi. Ama değdi. Beğendim. Durdu. Teşekkürler TikTok. Bakalım ne kadar süre dayanıyor. Cilt bakımımı yapacağım. Cilt bakımımı yapana kadar burada aynı şekilde duracak mı? Bakalım. O kadar tedirginim ki düşecek diye. Çünkü tek mal varlığım telefonum. Düşme. <laughs> Sakın. Telefona bakmaktan ne süreceğimi unutuyorum. Çok yaymayacağınıza söz verirseniz sizinle bir sırrımı paylaşacağım. Aslında sır değil. Onu da TikTok'tan öğrendim. TikTok'ta bir kızın yorum atmasıyla öğrendim. İyi ki, iyi ki o yoruma denk gelmişim ve iyi ki o ürünü almışım. Benim saçlarım banyoda ayrı, taradığımda ayrı, kuruttuğumda ayrı. Çok dökülüyordu. Elime her değdirdiğimde mutlaka bir tutam saç geliyordu. Ve Allahu Ekber dağlarına kadar erişen bir kabarıklığa sahipti. <laughs> Bu yüzden de bir süre zaten ürün kullandım. Ve deneyerek, yanılarak, hepsini tek tek eleyerek hangisinin olduğunu buldum. Sonunda buldum. Bu şampuan. Bu şampuanı kullanıyorum. Saçlarım inanılmaz derecede yumuşadı. İnanılmaz derecede dökülmeyi bıraktı. Ve ciddi manada o kabarıklık gitti. Heh, hiç mi kabarmıyor diyeceksiniz. Kabarıyor. Ama o Allah Ekber dağlarına ulaşan kabarıklığı gerçekten söndürdü. Ve ciddi manada yumuşak. Ama kötü yanı şu, köpürmüyor böyle. Köpürmeyince de saçlarım temizlenmiş gibi hissetmiyorum. Ama güzel. Zamlandırmayın. Tamam mı? Nemlendiriciye geçtim. Sanki hala aynı yerdeyiz. Kendi paramla aldım ha demek şampuanı. Reklam falan demeyin bana. Değil çünkü. Gittim kendi paramla aldım. O yüzden zamlandırmayın ki alabileyim kolayca. Tamam. Şimdi sizi oradan alıyorum. Alamıyorum. <laughs> Alacağım. Aldım. Bu arada insanlara güven seviyemi şöyle göstereyim. Buraya döşemiştim şu havluyla yumuşak. Düşerse falan diye. Çünkü kimseye güvenmiyorum. Siz de güvenmeyin. Bay bay.